Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu belediye ziyaretinin ardından Adalet ve Kalkınma Partisi İnegöl 5. İlçe olan kongresine katıldı.
Kıymetli il yöneticileri.
Burada yaptığı konuşmada hükümetin sadece borç ödemekle kalmadığını, yatırımları da dolu dizgin sürdürdüğünü belirtti.
Şu anda Merkez Bankası'nda yaklaşık olarak 135 milyar dolar döviz var. Hatta bir G20 zirvesinde IMF kurumu haber almış. O zaman Cumhurbaşkanımız Başbakan ki G20 zirvesinde bundan önceki Meksika'da olan da Türkiye'den 5 milyar dolar borç istedi. Ve Merkez Bankası'na protokol yapıldı. İşte yeni Türkiye bu. 70 sente muhtaç olan Türkiye'den IMF'ye 5 milyar dolar borç verecek güçlü, büyük bir Türkiye. Bize bu yakışır. Borç programına bu yakışır.
Bakan Eroğlu konuşmasında paralel yapıyla ilgili de açıklamalarda bulundu.
Bizans'ın hazinelerini bulmuş değiliz. Sadece sizlerden aldığımızı sizlere hizmet olarak aktarıyoruz. Tüy bitmemiş yetimlerin hakkını en iyi koruyan hükümet bizim hükümetimizdir ya. Paralel yapı maalesef her gün manşet atıyor. Yok şöyle böyle diye. Ya peki milleti saf mı sanıyorlar bunlar? Peki millet aynı şartlarda, hatta kurumlar vergisi daha da azaldı. Vergi oranı azalmasına rağmen borç ödüyorsun. Merkez Bankası'nı dövizle dolduruyorsun. Ayrıca muazzam yatırımlara imza atıyorsun. Bu da millet bilmiyor sanki. Bilmiyor. Yolsuzluk olsa böyle bir şey olur mu? Çünkü biz muhalefetin Cemal'si de evet en iyi bilenlerden birisi benim.
Eroğlu gelecek yıl Haziran ayında gerçekleşecek genel seçimlerin Türkiye için milat olacağını kaydetti.
Çünkü 2015 seçimleri demek, hedef 2023 demek, hedef 2053 demek, hedef 2071 demek. Dolayısıyla milletimizin önünü kesmek isteyenler her bir seçimde Türkiye'nin önünü kesmek, AK Parti'nin önünü kesmek için büyük tezgahlar planlıyorlar. 2015'te de bu tezgahları biliyorsunuz. Daha önce mahalli idare seçimlerinde, belediye seçimlerinde, Cumhurbaşkanı seçimlerinde pek çok gayret içinde bulundular. Menfi gayret. Ama onların bütün yaptıkları boşa çıktı. Onların Türkiye'nin önünü kesmek isteyenlerin bir hesabı varsa Cenab-ı Allah'ın da bir hesabı var. İnşallah.
Bakan Eroğlu, Mobilya Müzesi'nin ardından 14 Aralık operasyonunu da değerlendirdi.
Söyledim zaten, yani burada tabii herhangi bir suç işlerse onunla ilgili gerekli takibat, tetkikat, gerekli mahkeme süreci devam eder. Herhalde böyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla savcılık duruma el koymuş. Yani mahkemenin verdiği, savcılığın verdiği bir işlem.